Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurta kırma yarışı yapacağız. Bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Şimdi Haziran mor koyun Ece. Şimdi arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Şimdi yumurta, bunlar ne yumurtası Ece? Köy yumurtası.
<laughs> Tavuk yumurtası diyecektim.
Köy <laughs> köy organik köy yumurtası kıracağız. Yani kırabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Şimdi ben küçüklüğümden beri yumurtayı dik bir şekilde deve daha üzerine bassa kırılmadığını söylerler. Yani ben de ilk defa deneyeceğim. Daha önce denemedim. Kırılır mı kırılmaz mı bilmiyorum. Yani böyle yatay değil, dik bir şekilde kırılmıyormuş. Bakalım, üç tane farklı güç seçeneği var. Küçük güç, orta güç, büyük güç.
<laughs> Küçük güç,
Şimdi kim başlayacak kırmaya?
Ben.
küçük güç.
Haziran. Şimdi bak, böyle dik bir şekilde, tamam mı?
Nasıl kırıyorduk?
Şöyle. Yaklaştır biraz. Şöyle Yağmur bak. Yatay değil bak, dik. Var gücünle bastır.
Kırmayacak ki.
İlk denemen kırılmadı. Bekle. Tamam. Sen biraz dinlen. Şimdi sen de Ece. Dik Ece bak, yatay değil.
Tamam, bu şekilde.
Şu şöyle dik. Heh.
Hı, hı.
Oğlum elin şimdi kayıyor kayıyor. Şöyle yapsana ya.
Hı, bu şekilde.
Şimdi göster kameraya dik olduğunu.
Bu şekilde arkadaşlar. Bir.
Şimdi kır bakalım.
Gidin durun, güç almam lazım.
Kırılmadı. Tamam. Bekle.
Biraz daha denesem olur mu?
Şimdi ben deneyeceğim.
Oluyor diyor.
Herkesin iki kere hakkı var. Kim kırarsa o kazanacak. Şimdi bu şekilde dik. Dik bir şekilde. Yani buna deve dahi bassak kırılmıyormuş. Şimdi ben deniyorum.
Bence de bassa kırılır.
Deniyorum.
<laughs> Ama ya.
Au! Kırılmadı.
Yüzün kızardı.
Elim kızardı. Bir daha dene Yağmur.
Bunu baba, bu ben kıramazsam kimse kıramaz.
Şöyle.
Dik bir şekilde.
Ya vay baba ya yamundurdu.
Tamam, kır hadi.
Kıramayacak ki.
<laughs> Ne oldu? Yardım edeyim mi?
<laughs> Çok canım
Hayır.
Aç elini, aç.
acıyor.
Şöyle bak ha. Kırılıyor mu? Kırılmıyor. Şimdi sen dene Ece.
Tamam. Daha güzel görünüyor.
Anam kırıldı.
Bunu aldım.
Dene ya, bak yan yatırma bak, dik olacak.
Bu şekil.
Evet.
Yeah. Bekle dur şunu şöyle alacağım. Bitireyim. Olmuyor, olmuyor ya.
Kırılmıyor.
Bir tane daha deneyeyim mi?
Dene.
Yok olmuyor, bu olmaz bu şekilde.
Şimdi ben de deniyorum ikinci kez. Yaklaştır. Şimdi bu şekilde bu yumurta hiçbir şekilde kırılmıyor. Ya niye kırılmıyor?
Baba, ben bir tane daha kırabilir miyim?
Ben de anlamadım. Yani bu bu kadar sağlam olur mu bir yumurta ya?
Baba, ben de kırabilir miyim?
Baba elimin içine bak,
Oh!
Kırabilir miyim?
kıpkızarık oldu arkadaşlar.
Kırabilir miyim?
Hı?
Kırabilir miyim?
Elimin içi kıpkızarık oldu.
Kırabilir miyim? Kırabilir miyim?
Dene hadi, herkes denesin.
Ay, ben denemek istemiyorum, canım acıdı.
Ama dik.
Anne kırıldı.
Sen, sen yatay kırdın.
Ha, yatak kıydı. Git.
Yok, kırılmıyor.
Ama kırdım, böyle kırdım, emin ederim.
Ya kırılmıyor işte. Ben kıramıyorum.
Ya ben kıramazsam kimse kıramaz bu yumurtayı.
Hmm.
<laughs>
Yok, kırılmıyor. Demek ki doğruymuş. Yumurta dik bir şekilde kırılmıyor. Ama bu şekilde kırılır. Yani yağmur bile kırdı.
Ben kırdım.
Ama bu şekilde kırılmıyor. Yani denemek isteyen e, bence evde kendisi de bir denesin.
Ay, yok. Ey.
Yani ben kıramadım hiçbir şekilde.
Ben kıramadıysam.
Yani kırabilen de varsa helal olsun. Kıramadık Ece.
Ben kıramadıysam kimse kıramaz ki bu yumurtayı.
<laughs> Allah Allah.
Evet.
Ben kırdım.
O zaman ne yapıyoruz?
Videoyu kapatıyoruz.
Yarışmayı kaybettik hepimiz.
Ya ben kaybetmedim.
Sen de kaybettin.
Ya.
Yo, ben böyle kırdım.
Tamam, herkese iyi akşamlar.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı görüş abone olmayı unutmayın.
Hmm.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çok güzel.